Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi beş Ağustos Salı günündeyiz. Haftanın ikinci günündeyiz. Ee, Ay güne başlarken Akrep Burcu'nda ilerlemesini sürdürüyor. Yani pazartesiyi salıya bağlayan gece yarısından sonra ayın arkadaşlar iki buçuk sularında Plüton'la, sabah sekiz buçuk sularında da Satürn'le pozitif etkileşimleri kesinleşiyor. Bu aslında güzel bir şans. Hani Ay Plüton e, pozitif etkileşimi gece yarısına denk geliyor ama normal şartlarda hani fikir ve düşüncelerimizi karşımızdakilere daha kolay e, kabul ettirebilmek konusunda oldukça etkili bir etkileşimdir. Yardımcı ve destekçi olur. Otorite pozisyonlarının, pozisyonunda yer alan kişilerin desteğini alabilme fırsatı verir. Sabah sekiz buçuk sularında da Ayın Satürn'le pozitif etkileşimi üstlenmiş olduğumuz sorumlulukların üstesinden gelmek konusunda daha rahat ve kolay akışları elde edebileceğimizi, yaşça tecrübe anlamında bizden deneyimli kişilerin yardımını alabileceğimizi gösteriyor. Ay bu etkileşim sonrasında boşluğa giriyor arkadaşlar salı sabah sekiz buçukta ve öğlen on dört elliye kadar da o şekilde kalacak. Dolayısıyla aslında salı günü kesin sonuca bağlanmasını istediğiniz işler varsa öğleden sonraki zaman dilimini değerlendirmeniz daha sağlıklı olacaktır. Saat on dört ellide ise Ay Yay burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Ay Yay burcunda olduğu zaman aslında hepimizi bir iyimserlik kaplar. Ee, hep bardağın dolu tarafını görmeye çalışırız. Hep bir pozitif e, anlayış ön plana çıkar. E, anı yaşamak, anda kalmak biraz daha önem kazanabilir. Yani bu da aslında gölge yanlar olarak üstlendiğimiz sorumluluklar varsa hani yumurta kapıya dayanmadan pek de harekete geçmeyeceğimizi gösteriyor. Biraz daha hayatın tadını çıkartma eğilimi vardır. Gezmek, tozmak, yeni yerler görmek, keşfetmek için oldukça ideal süreçlerdir arkadaşlar. E, ayın Yay burcunda olduğu zamanlar. Etkileşimsel anlamda akşamüstü saat on yedi on beşte Merkürle Uranüs arasındaki pozitif etkileşim kesinleşiyor ki bu çok güzel bir etki. Çünkü Merkür kendi yönettiği Başak Burcu'nda daha verimli çalışıyor durumda. Ee, Uranüs Boğa Burcu'nda finansı temsil eden burçta. Dolayısıyla ikisi arasındaki pozitif destekleyici etki aslına bakarsanız hani finansal kazançlarımızı artırabilmek, onları daha verimli hale getirebilmekle ilgili e, derinlemesine araştırmalar yapabileceğimiz, e, ekstra kazançları nereden elde edebilirim e, konusunda daha e, pozitif sonuçlar elde edebileceğimiz, fikir alışverişlerinde bulunabileceğimiz, biraz daha zihnimizi aktif kullanabileceğimiz bir zamanı işaret ediyor. Uranüs hani ani, marjinal, sıra dışı fikir ve düşünceleri destekler her zaman. İkisi arasındaki pozitif etkileşim özellikle tarım, tarımsal konular, çünkü toprak elementinde meydana gelen bir pozitiflik bu. E, buralardan ek, ekstra kazançlar elde edebiliyor muyuz? Doğal tarım ürünleri veya sağlıklı beslenme, e, bununla alakalı olan konularda bir girişimde bulunabiliyor muyuz? Belki buralarda biraz daha hızlı e, sonuç elde edebilme, pozitif yönlü sonuç elde edebilme şansını verebilir. Akşam saat yirmi sularında ise Ay'la e, Güneş arasındaki stresli etkileşim devrede olacak. Güneş zaten Başak Burcu'nda ilerlemeye başlamıştı. Ay da Yay Burcu'nda.
İkisi arasındaki stresli etkileşim biraz kafa karışıklıkları verebilir arkadaşlar. Detaylarda fazlaca kaybolmayı beraberinde getirebilir. İçsel anlamda içimizden geçen sesle aklımızdan, zihnimizden geçen ses arasında senkronizasyon sorunları ortaya çıkabilir arkadaşlar. Etkili kararlar almak için uygun zamanlar değildir Ay ile Güneş arasındaki stresli etkileşimin olduğu süreçler. Salı günü de kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olabilme fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.